Amerika'dan hepinize yeniden merhaba sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizleri Lowe's mağazasına getirdim. Bugün buradaki videomuzun konusu Amerika'da sıfırdan bir ev kurmak istiyorsak bunun alışverişini kaça yapabiliriz ve bu ürünlerin her birini birer birer ne kadara alabiliriz? Bugün sizlerle bunu öğrenmek, bunu keşfetmek istiyorum. Diyelim Amerika'ya geldiniz, yeniden sıfırdan bir ev kuracaksınız veya evlenmek istiyorsunuz. Diyelim ki Amerika'da evleneceksiniz, yeni bir ev kuracaksınız. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Diyelim ki Amerika'da evlenmeyi planlıyorsunuz ve yeniden sıfır eşyalar alacaksınız. Bir eve çıkacaksınız kiralık olarak. Evin içerisinde normal şartlarda bütün beyaz eşyalar oluyor. Buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın vesaire vesaire. Ama biz bugün hiç yokmuş gibi Türkiye'de nasılsa burada da aynı şekilde girip içeride bu ürünlerin tamamının fiyatına bakacağız. Yani mutfak, beyaz eşya, bütün bu eşyalara bakacağız. Arkamda görmüş olduğunuz mağaza Koçtaş gibi bir mağaza. Aradığınız bütün ev eşyalarını içeride bulabiliyorsunuz. Koçtaş'ta emin değilim beyaz eşya var mı ama burada beyaz eşya da mevcut. Fırından ocağına hepsi mevcut. Girip içeride tek tek bakacağız. Kafamızda bir liste var. Eğer Amerika'da sıfırdan bir ev kurmak istesek bu bize kaça mal olur? İçeride birlikte keşfedeceğiz. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Bu arada eğer atladığım ürün olursa veya merak ettiğiniz ürünler olursa bir sonraki videoda ekleyebilmem için lütfen yorumlarda aklınızdaki ürünleri benimle paylaşın. Ben de bir sonraki videoda daha detaylı sizin de istediğiniz ürünleri ekleyerek yeniden bir video hazırlayabilirim. O yüzden abone olup beğendiyseniz hadi başlayalım. Hemen mağazanın girişinde bizi karşılayan şeye bakar mısınız? Burada şöyle kilimler var sevgili dostlarım. Diyelim ki evimize iki tane kilim alacağız. Diyelim şu üründen alalım mesela. Şöyle göstereyim fiyatını. beş çarpı yedisi yüz altı, sekiz çarpı onu yüz seksen yedi dolarmış. Şöyle modeli de bu. Bunun iki farklı modelinden alalım. Bir tane sekiz on alalım, bir tane beş yedi alalım. Bunları listemize ekleyelim. Mağazanın içinde size şöyle göstereyim dostlarım. Böyle gördüğünüz gibi, dediğim gibi yani Koçtaş gibi bir mağaza. Her şey mevcut. Şimdi bütün ürünlerin fiyatlarına bakacağız burada. Direkt isterseniz çamaşır makineleri ve kurutma makineleriyle başlayalım. Hazır buradayken. Burada çamaşır makinalarımız var. L G'nin şu tarz, bayağı büyük bunlar bu arada. Ama biz şöyle orta büyüklükte bir tane bakalım. Bunlar tamamen L G'ymiş. Diyelim ki Samsung alalım hadi. Samsung diyelim. Samsung'un şöyle bir makinesini alalım arkadaşlar. Bu üst kurutma sanıyorum. Bir üstü kontrol edeyim diyeceğim de açabiliyor muyum? Ee, tuşu var mı? Var burada. Heh. Evet. Bu kurutma, bu yıkama makinesi. Bunu da açabilirsek. Bu yıkama, bu kurutma makinesi. Bunların fiyatları şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kurutma makinesi ve yıkama makinesinin fiyatları aynı. İndirimdeymiş hatta şu an. sekiz yüz ellişer dolar ikisi.
Listemize, ürünlerimize bu iki makinayı ekledik. Kurutma makinesi aldık ve yıkama çamaşır makinesi aldık. Hemen ileriden beyaz eşyalardan başlamışken buzdolabı, ocak, fırın diye devam edeceğiz. Bu ürünlerin fiyatları bu şekilde. İsterseniz biraz daha uygun alayım derseniz şurada şöyle de fiyatlar var. Bunları da size göstermiş olayım. Kurutma beş yüz yirmi sekiz, yıkama altı yüz yetmiş sekiz. Tabii özellikleri, işte modları, kilogramlarına göre, sizin isteğinize göre değişken. Ben size iki fiyat gösterdim. Kafamızda buna göre bir fiyat belirlemiş olalım. Bu alanda da buzdolapları var. Bunlar çift kapılı buzdolapları, oldukça büyükler. Ama biz böyle tek kapılı standartlarda bir, yani tek kapılı bir buzdolabı bakalım. Çift kapılı olmasın. Çok uçmayalım. Bunların tamamı çift kapılı bu arada. Bu arada göstereyim de L G'nin çift kapılı şöyle bir buzdolabı. iki bin iki yüz dolarmış. Şu yanındaki iki bin dolarmış. Yine L G'nin. Yine arkamda var. Farklı model, işte buz yapıcıları, su soğutucuları vesaire. Farklı model ve özelliklerde. Ben tek kapılı arıyorum bulabilirsem. Şöyle devam edeyim. Çift kapılı burası devam ediyor. Buradaki ürünler neymiş? Yine L G'nin. Şurada Samsung'un var çift kapılı. Ona da bakalım. Bilindik markaların olması güzel. Şu mesela buz yapma ünitesi yok. Su verme ünitesi yok. Soğuk. bin üç yüz dolarmış çift kapılı. Bakın şöyle göstereyim ya. Hop, durum bu. Böyle çift kapılı. Ama tek kapılıları gelin bakalım birlikte. Tek kapılıları bulmamız lazım değil mi? Nerede acaba? Şurada mı? Burada da var buzdolapları. Evet, tek kapılı bir buzdolabı. Yine L G. Biz yine Samsung bakalım istiyorum da bulabilirsek. Bulamadık bu sefer. Ne yapalım? Şu. Şu L G'ye bakalım. Ne dersiniz? Bu L G'ye bakalım. Makine bu. İçi de böyle standart bir buzdolabı. Bunun fiyatı arkadaşlar sekiz yüz dolarmış. Bunu da ekleyelim listemize. Diyelim ki bir de L G buzdolabı aldık ve sekiz yüz dolar ekledik. Bunların tamamını toplayacağız. Hepsini toplayıp bu alışverişi, böyle bir alışveriş yaptıktan sonra bize totalde neye mal olacak ve sonrasında taksit durumlarına da bakacağız. Çünkü bunların gördüğünüz gibi burada taksit seçenekleri de var. Bakalım ne gibi bir ödemeyle veya ne kadar peşin ödemeyle ne alabiliyoruz, bunu birlikte görelim istiyorum. Şimdi buzdolabımızı da bulduk. Dediğim gibi Samsung devam edecektim, bulamadım. O yüzden böyle bir geçiş yaptık. Şimdi devam edelim. Bulaşık makinesi. Bu sırada da arkadaşlarım gördüğünüz üzere bulaşık makineleri var. Arka sırada da var ama ben böyle L G, işte Samsung ve bu arada gitmek istiyorum ki bildiğimiz ürünler olsun. En azından aklımızda net olarak hani sizin de karşılaştırma durumunuz söz konusu olsun. Diğer ürünler orada var mı? Birçoğu bilmiyorum. Farklı markalar var. Burada L G'nin bir ürünü var. on yıl garantili vesaire demiş. Şöyle bir bulaşık makinesi var.
Makine bu şekilde. Hemen yanında bir tane daha var. Farklı, tabii dediğim gibi farklı programlar ve farklı fiyatlar görüyorsunuz. Hadi biz ne yapalım? İsterseniz hiçbirini almayalım. Paraya biraz kıyalım. Diyelim ki Bosch almak istiyoruz. Bosch severiz biliyorsunuz. Bosch alalım. Bunu ekleyelim. Bosch ekleyelim bu sefer. Alman teknolojisi diyelim ve yedi yüz elli dolara da şöyle de göstereyim. yedi yüz elli dolara da bulaşık makinesini eklemiş olalım ve arkamıza gelelim. Diyelim ki biz fırın ve ocak istiyoruz. Fırın ve ocağımız bu şekilde. Burada iki tip. Yoğunlukta kullanılan ocak tipi şu üstteki elektrikli olan. Ama biz gazlı alalım çünkü elektrikli ocak bize çok uygun değil arkadaşlar. Pek sevmiyoruz yani. Ben de sevmiyorum. Neyi nasıl pişirdiğimi pek anlayamıyorum. Şimdi gördüğüm iki fiyat var. Önce bir bakayım. Bunlar, e, neyin fiyatı? Önce bir onu öğrenelim. Okey. Şu aşağıdaki neymiş? Ha, akıllı ürün eklentileri vesaireleri var. Elektrikli fırın, ocak, tamamı markası bunlar Bosch, bu Samsung'muş. Gelin biz şunu alalım. Şu ürünü alalım Samsung'un şöyle ocak ve tamamını alalım. Bir böyle değerlendirme yapalım isterseniz. Evet, şu dediğim gibi bu ürünü aldık. Bu ürünün fiyatı sevgili dostlarım bin üç yüz dolar ocak. Üsttekini almıyoruz bu arada. Sadece bu iki parçayı alıyoruz. Üsttekinin fiyatını almıyoruz. Üsttekini almıyoruz. Ee, bu fırın için fiyat bin üç yüz dolar. Şurada da ocak fiyatımız var. Bu da altı yüz elli dolar. Bunu da ekleyeceğim ayrı ayrı. Dediğim gibi normal şartlarda Amerika'da bir ev kiralarsanız eğer şu ana kadar gördüğümüz ürünlerin tamamı zaten evin içinde mevcut oluyor. Ama biz dedik ki sıfırdan alalım. Niye? Çünkü Türkiye'de bu olmadığı için bunun karşılaştırmasını, en azından muhakemesini yapabilmek açısından sıfırdan bakıyoruz. Normalde dediğim gibi bu ürünleri gittiğinizde siz evlerde buluyorsunuz zaten. Bu ürünlerde ocağımız da bu şekilde. İsterseniz bir de mikrodalga bakalım gelmişken. Mikrodalgamıza da bakalım. Ee, sonra da mobilyaya geçelim. Dostlarım mikrodalgaları da şöyle buldum. Şurada altmış beş dolardan üç yüz küsüre kadar gidiyor ama biz şöyle bir tane yine bildiğimiz, duyduğumuz Samsung göremedim burada. Toshiba gördüm. Şöyle yüz on dokuz dolara listemize Toshiba'yı da ekledik. Toshiba mikrodalga. Bu bölümde de elektrikli süpürgeler mevcut arkadaşlar. Buradan da bir süpürge alalım kendimize. Ben Shark marka bir süpürge almıştım. Mesela şunu alalım. Ne çok pahalı olsun ne de çok ucuz olsun. Şunu alalım. Şöyle bir elektrikli süpürge. Birkaç parçadan isterseniz ayırabiliyormuşsunuz. Birçok özelliği falan var. Bunun fiyatı yüz yirmi altı doksan altıymış. Bunu da listemize ekleyelim. Daha pahalıları da var ama biz dedik ki orta kalem bir şey alalım. Çok daha pahalıya gitmeyelim.
Dediniz ki evin salonundaki avizeyi beğenmedim. Bir de güzel kendime avize alayım. Şöyle ışıl ışıl avizelerin bölümündeyiz. Şunu göstereyim. iki yüz dolarmış şu avizemiz. Birkaç fiyat göstereyim. Şu pırıl pırıl avizemizin fiyatı iki yüz dolarmış. Şöyle parlıyor. Yine şu var. Biraz daha böyle çeşitli. Burada arkadaşlar bir de şeyi ekleyeyim. Burada evlerin salonunda genelde tavan avizeleri yok. Böyle abajurlar kullanıyorlar. Salonlar genelde biraz loş ışıklı oluyor. Yani neden bilmiyorum. Tavanda gittiğim hiçbir evde tavanda, salonda ışık yok. O yüzden ilk geldiğimde biraz evler karanlık gelmişti bana. Şimdi biraz daha alıştım tabii ki ama ilk gelişte biraz karanlık hissettiriyor. Ama diyelim ki şunu alalım. Şu biraz daha hoş mesela. Atıyorum yani almak istersek yüz yetmiş dolara bunu da listemize ekleyelim. Böyle daha bir sürü çeşit var. Şurada çok daha böyle tahtadan yapılma ürünler var. üç yüz yirmiden yüz seksen dörde kadar devam ediyor. Hatta şunu alalım diyelim ya. Bunu ekleyelim yüz seksen dörtlük. Bu da güzelmiş. Kendimize bir de tabii yatak alalım arkadaşlarım. Ne alalım? Şöyle bir ürün çeşitliliği var burada. Bu arada indirime de girmiş. Fiyatlar biraz indirimli. Şu full queen büyük alalım. King olsun. Şöyle king yatak alalım. Bunun fiyatı altı yüz dolarmış. Hemen gelmişken yanda şöyle kendimize bir de bir şey bakalım. Koltuk, tekli koltuk bakalım. Ee, berjer mi diyorduk buna? Berjer bakalım. Şöyle iki çeşit var burada. Şunlar. Yalnız bunların fiyatlarını göremedim. O yüzden size fiyatlarla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Bakıyorum şöyle çevrede fiyat var mı diye ama maalesef yok. Şimdi bir bakalım. Koltuk devam edelim. Böyle ikili koltuk falan bulabilirsek onlara bakalım. Hatta şurada tekli koltuklar var bakın. Göstereyim. Gelin bir televizyon ünitesi bakalım bu sırada. Şöyle bir televizyon ünitesi bakalım. üç yüz dolarmış bu televizyon ünitemiz. Hemen yanında oradaki koltuklardan biri mavi olan koltuğun fiyatı göstermiştim kutuda. Şöyle bir tekli koltuk. Bir tane bundan alalım. iki yüz seksen dolara bunun da fiyatı. İsterseniz işte televizyon ünitesinin dışında şöyle şeyler isterseniz bunlar da mevcut. Bunları da temin edebilirsiniz. Bunların da birinin fiyatı iki yüz yirmi dolarmış. Diğerinin fiyatını maalesef göremedim ama bakayım şöyle. Bunun da fiyatı şu yüz doksan dolarmış şu da. Bunları da listemize ekleyebiliriz. Şunu kitaplık olarak salonumuzda kullanabiliriz mesela. Bunu da koyarız. Üzerine bir şeyler koyarız. Çekmeceli kullanabiliriz. Nasıl isterseniz tabii ki size kalmış.
Tabii bahçemiz ve terasımız için de şöyle hasırdan orta sehpasıyla birlikte bir de takım alalım. Bunun da fiyatı dört parça takımın fiyatı beş yüz altmış bir dolarmış sevgili dostlarım. Tabii burada lazım, bahçede veya terasta oturmak için çok keyifli olur. Güzel havalarda. Bunu da ekleyelim listemize. Şimdi size birkaç tane de dolap göstereceğim sevgili dostlarım. Ama söylediğim gibi yani beyaz eşya özellikle zaten kiralık bir eve çıkarsanız, kiraya çıkarsanız evlerde mevcut. Genelde evlerin çoğunda gömme dolaplar, kendine ait dolaplar da oluyor. Ama istersek ekstra olarak tabii ki de alabiliriz. Ve diyelim ki şöyle dolaplar alacağız kendimize. Şöyle açıp da göstereyim. İçleri de bu şekilde. Bu şekilde dolaplar alacağımızı varsayalım veya ayakkabılık olarak şöyle bir ayakkabılık kullanacağımızı varsayalım. Eğer böyle bir ayakkabılık alırsak bunun fiyatı yüz altmış beş dolarmış arkadaşlar. Bunu listemize ekleyebiliriz. Şöyle bir dolabımız da var. Şunu da göstereyim. Hatta çevireyim kamerayı. Öyle detaylı olarak bakalım. Şöyle içi de kocaman bir dolap. Bunun da fiyatı mesela ne kadarmış? Mutfak için kullanabilirmişiz. Mutfak için kullanabiliriz bunu. Bunun fiyatı iki yüz elli dört dolar. Yine şurada büyük olan var. Çift kapaklı. İki modeli var sanıyorum bunun. Bir tek kapaklısını söylemiş yüz elli beş dolara ve çift kapaklısı bu gördüğümüz var yüz doksan beş dolar. Şöyle ben size bunların içini de göstereyim. Şöyle işte tabi rafları da var. Onlar şu an burada yok ama bunlara raflar da var. Bir de bu rengi var, farklı bir renk. Bunun da fiyatı şurada, çift kapaklısı. Bu da iki yüz doksan beş dolarmış. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yanda da bir kapağı var. İşte mutfakta kullanabilirsiniz veya başka yerde kullanabilirsiniz böyle ürünleri de. Bunların da fiyatları bu şekilde. Hadi biz de şunu yapalım. Bunu, içlerindeki en pahalı ürün. Bunu listemize ekleyelim. Kötü bir haberim var arkadaşlar. Buradaki mobilya bölümünü tadilattan dolayı şimdi kapatmışlar. Sadece internetten online alışveriş yapabiliyormuşuz. O yüzden mobilyaları ve yatağı gösterdim ama işte onun bazasını ve mobilyaları maalesef gösteremeyeceğim. Ancak şunu yapacağım. Şimdi videonun arkasına hemen internetteki fiyatlarını ekleyip oradan da bir iki ürün seçip bu yaptığımız listeye ekleyeceğiz. Tabii ki de bunu boş bırakmayacağız. Dediğim gibi bilmiyordum. Yakında da başka mağazaları, şubeler olmadığı için bunların şu an gidemeyeceğim ama internetteki fiyatlardan ekleyeceğim videoya. Oradan bütün fiyatları tek tek listeli bir şekilde zaten sizlerle de paylaşacağım. Buraya kadar şu an paylaştıklarım bu şekilde. Şimdi geçelim internete, web sitesine. Bir yere oturalım, web sitesine geçelim. Web sitesinden birkaç tane mobilya seçelim. Onları da şu ana kadar eklediğimiz fiyatların içerisine ekleyelim. Bakalım sonuçta bize bu alışveriş, bütün evin kurulumu, sıfırdan Amerika'da evin kurulumu bize kaça mal olacak? Gelin birlikte görelim.
Her şey tam olarak gördüğünüz gibi sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.